Arkadaşlar herkese merhabalar. Özlediniz mi beni? Şey yazıyorlar yorumlara. Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün çorba yapacağız. Neden? Çünkü havalar artık soğudu. Üşümeye başladık. O yüzden bu havalarda en güzel çorba gider. Bugün size çok sevdiğim bir çorba olan ezogelin çorbası yapacağım. Malzemelerini sayıyorum. Mercimeğimiz var, pirincimiz var, tereyağımız var, soğanımız var, salçamız var, taze nanemiz var, 5 tek karanfilim var, çok az zeytinyağımız var, tuzumuz var, karabiberimiz var. Bütün malzemelerimiz bunlar. Nane olarak taze nane kullanıyorum. Çünkü kuru nanenin aroması çok kuvvetli. İstiyorsanız kuru nane de kullanabilirsiniz ama şimdi çorbalarda şöyle bir yeni bir moda var. Yeni moda değil aslında da hani bütün çorbalara bunu yapıyorlar. Çorbayı yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Üstüne kuru naneyle tereyağını kızdırıp koyuyorlar. Hani bütün çorbalar birbirine benziyor. Ben bundan çok hoşlanmıyorum. Yani hani artık kuru naneli tereyağından sıkıldım çorbalardan. O yüzden kendi çorbalarımda böyle bir şey yapmıyorum. Tabii ki nane ezogelinin olmazsa olmazı ama taze nane biraz daha fresh, biraz daha geriden bir tat bırakıyor. Yani diğer tatları alabiliyorsunuz çorbanızda. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi pirinci biliyorsunuz ben her zaman ne yapıyordum? Tuzlayıp kaynar suya yatırıyordum. Bu yüzden şimdi pirincimin üzerine tuz koyacağım bolca. Ondan sonra şurada kaynar suyum var. Şöyle üstüne geçecek kadar birazcık kaynar su. Bu burada şimdi bekleyecek, şişecek. Mercimeklerin yıkanma şeyi var. Bir defa mercimeğin çok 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 iyi yıkanması lazım. O kadar tozlu bir şey ki arkadaşlar. Bakın şöyle birazcık mercimeği elleyip elinizi şöyle bir yaparsınız. Böyle hissedeceksiniz o tozu yani. O yüzden mercimeğin çok iyi yıkanması gerekiyor. Hatta böyle kontrol de edin ara sıra şey olmasın. Ama soğuk suda tabii ki yıkayacağız. Hatırlarsanız benim çok sevilen bir mercimek çorbası tarifim var. Orada mercimeğin nasıl canının çıkarılarak temizlendiğini göstermiştim. Yine göstereceğim. Soğuk su ve tel. İyice böyle canını çıkartana kadar çırpıyoruz. Başka türlü bu gitmiyor yani. Ya sıcak suyla yıkayacaksınız ya da böyle telle canını çıkartacaksınız. Bak çıkan köpüğü görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu çorbaya böyle sası, böyle çirkin bir tat veriyor yani, öyle söyleyeyim. O yüzden bakın, bak görüyor musun? Çıkıyor mu Rafet'ciğim bu? Yani ne kadar bulanık ve köpüklü bir su. Bunlardan hani bu su berraklaşana kadar 2 el, 3 el çırpma teliyle yıkacağım. Sonra yıkadıktan, iyice berraklaştıktan sonra süzgecimi alacağım. Süzgecimi aldıktan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 el falan çırparak suyunu değiştirerek mercimeklerimi yıkadım. Süzgece aldım, kuruttum. Şimdi her şeyimiz hazır sayılır. Ocağımın altını açtım. Tereyağı kullanıyorum. Şaşıracaksınız biliyorum, genelde zeytinyağı kullanıyorum ama çorbalarda genelde ben tereyağını daha çok seviyorum. Tereyağımı içine koydum. Ondan sonra şöyle eritiyorum. 2 yemek kaşığı gibi tereyağı koydum. Dediğim gibi üzerine tereyağı yakıp hani bir meyhane yapmayacağım için bütün yağımı burada kullanıyorum. Çünkü bir püf noktamız var, çorbamızı daha lezzetli kılacak bir püf noktamız. O da mercimekleri tereyağında uzun uzun rengi değişinceye kadar yaklaşık 6 dakika 7 dakika kavurmak olacak. Bu yüzden biraz fazla yağ ihtiyacımız var. Evet, şimdi iyice yağımız kızdı. İyice yıkadım, kuruttum mercimekleri yağın içine koyuyorum. Şöyle bir çeviriyorum, bir yağı görsün. Arkadaşlar çorbada bir diğer püf noktası, mercimekler patlayana kadar tabiri caizse, yani içindeki şey böyle patlayıp dağılana kadar tuz koymuyorum. Çünkü tuz mercimeği sıkıyor, patlamasını engelliyor. O yüzden bu aşamada tuz koymuyorum. Şimdi tereyağıyla beraber iyice çeviriyorum mercimeklerimi. Bu şimdi gördüğünüz kırmızı renk sarı renge dönünceye kadar, yani rengi değişene kadar yaklaşık 7 dakika 8 dakika kısık ateşte kavuracağım. Tuz koymuyorum ama tuz dışında bir tane ay bismillahirrahmanirrahim. Bir tane soğanımız var. Soğanı ben bütün koyuyorum, sonra çıkartacağım. Çünkü ezogeline soğan tadını sevmiyorum. Hani ağzıma soğan gelmesinden hoşlanmıyorum. Böyle bütün soğanı koyuyoruz arkadaşlar. 5 tane karanfilimiz vardı. 5 tane karanfilin topunu şöyle içine ufalıyoruz. 1, 2. Yani karanfil inanılmaz yakışıyor mercimeğe. Ben genelde mercimek yani çorbalarımda kullanıyorum. Mercimekli çorbalarda karanfil kullanıyorum. Çok yakıştırıyorum. Kimyon da yakışır. Koyabilirsiniz ama ben koymuyorum. Yani ezogeline koymuyorum. Biraz da karabiber. Ay. <laughs> Ay dur, ne oldu buna? Biraz da karabiber koyacağım. Çok karabiber koyarsanız kararır. Az bir şey karabiber koyuyorum. Karanfilini koydum, karabiberini koydum, soğanını koydum. Şimdi sabırla 7 dakika 8 dakika böyle irmik helvası yapar gibi bunu kavuracağız. Şimdi rengi değişecek kavurdukça 7-8 dakika sonra görüşmek üzere.
Usta Pirima. 3, 2, 1, kayıt.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 6 dakika 7 dakika, yani 7 dakika olmuştur. Uzun uzun tereyağında soğan ve karanfilli mercimeklerimi çevirdim. Gördüğünüz gibi bakın işe biz başlarken turuncuydu, şu an sapsarı oldu mercimeklerim. Çok çok iyi kavruldu. Şimdi kavrulduktan sonra ezogelin olmazsa olmazı salça. Salçamızı ekliyorum içine.
Salçamı ekledim. Salçayla beraber salçın da o yaban şeye gidene kadar yaklaşık bir 3 dakika kadar, 3-4 dakika kadar da salçayla beraber kavuracağım. Salça iyice dağılacak, kavrulacak, o ekşiliğe gidecek. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, salça iyice yağını çekti. Salçayı mercimeğe iyice yedirdik. Böyle bir 3-4 dakika daha kavurduk. Tamamen artık böyle kokladığım zaman salça salça kokmuyor da böyle daha güzel bir koku oluyor. İyice kavruldu çünkü o ekşiliği gitti salçanın. Artık şu aşamada iyice kavruldu. Her şey güzel oldu. Şimdi bu aşamada artık sıcak suyunu verme zamanı. Kettle'da sıcak su kaynatmıştım. Tavuk suyu, et suyu ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben normal kaynar suyla yapacağım. En sevdiğim ses. Bu arada ben aşağı ölçüleri yazıyorum, reçeteleri yazıyorum arkadaşlar ama mercimeğin cinsine göre su miktarı değişkenlik gösterebiliyor. İhtiyatlı gitmekte fayda var. Hani az su koymanın çözümü var ama fazla su koyarsanız sulu olan bir çorbanın çözümü yok ve hiç güzel olmaz. O yüzden ben şöyle kaynama payı da bırakarak üstüne koydum. Mesaj geldi bana da. <laughs> Tamam, bakın hala tuz atmadım, farkındasınız. Kaçırmadınız tuz aşamasını. Hala tuz atmadım. Şimdi böyle fokur fokur kaynayacak. Kaynadıktan sonra bakacağım, göreceğim, diyeceğim ki aa mercimekler patlamış. Mercimekler patladıktan sonra tuzunu koyacağım. Bir tat kontrolü yapacağım. Onları zaten şey yapacağım. O aşamaya geldiğimde size söylerim. Bu şimdi kaynayacak. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kapağını yarım kapatacağım taşmasın diye. Biraz kaynayacak. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, mercimeklerimiz patladı. Pişti. Açıyorum kapağını. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam aldı. Şöyle soğanımı bir yere aldım. Şimdi patladı ama hala bakın böyle pelte pelte. Şimdi bunu robottan, el blenderından geçireceğim. El blenderından geçirdikten sonra tekrar ocağa alacağım. Ocağa aldıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, robottan geçirdim. Ezogelinimi şöyle bir kıvam, şöyle bir renk oldu. Salçasını biraz daha fazla tutabilirsiniz. Pul biber ekleyebilirsiniz. Daha koyu bir renk istiyorsunuz ama ben bu kıvamı, bu rengi seviyorum. Şimdi sıra geldi pirinçe. Pirinci biz kaynar suda beklemiştik. O yüzden pirinçlerimiz biraz yumuşamıştı zaten. Şimdi pirinçlerimi ben robottan geçirdikten sonra çorbamın içine koyuyorum. Hatırlarsanız tuz koymamıştık. Artık tuzun koyma vakti. Yani nereden bakarsanız 1,5-2 litre su girdi. Dolayısıyla bol bol tuz koyacağız içine. Tuzunu koyduk. Şimdi karabiber koyacağız tekrardan.
Karabiberini de koyduk. Şöyle bir kaynasın. Şöyle bir karıştıralım. Pirinçler pişene kadar yaklaşık son böyle artık son 10 dakikası. 10 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, pirinçlerimiz de pişti içinde. Çok güzel bir kıvam aldı ezogelin çorbamız. Şöyle göstermek istiyorum kıvamını. Şöyle bir kıvam. Tam ideal kıvamda. Artık bitti sayılır. Son olarak taze nanelerim vardı. Taze nanelerimin küçüklerini teker teker, büyüklerini de böyle parça elimle kopararak bıçak değdirmedim nanelerime. Şöyle en son artık üstüne nanelerini ekliyorum. Şöyle bir naneler hemen sünüyor zaten. Şöyle bir karıştıralım. Oh, bir anda değişti kokusu. Bakın hemen sündü naneler zaten. Şöyle bir karıştırıyorum güzelce. Artık servis tabağına alabilirim. Neydi arkadaşlar taktiğimiz? Kepçeyi aldık, arkasına bastırdık akmasın diye. Ondan sonra güzelce koyduk. Evet. Kış kokuyor. <laughs> Hani yağmur yağsın. O gün işe gitmeyelim mümkünse eğer. Evde oturalım. Açalım filmimizi, güzel bir film izleyelim. Şöyle bir Fransız filmi açalım. Uzun sürsün, 2 saat, 3 saat. Kahvaltıdan sonra biraz karnımız böyle kazındığı gibi. Girelim mutfağa, güzel bir ezogelin çorbası yapalım. Tam olarak böyle kokuyor. Son bir dokunuşta tekrar şöyle üzerine bir taze nane ben gezdireyim. Şöyle birazcık daha karabiber koyayım. Karabiber seviyorum. Ağzım sulandı. <laughs> Ve sizler için tadına bakayım arkadaşlar. Yani ezogelin çorbasını çok severim.
Ama biraz belki şımarıklık olacak. Hani şımarıklık gibi algılayabilirsiniz ama pidecilerde, dönercilerde içtiğim ezogelin çorbasını ezogelin çorbası olarak görmüyorum. Bu çorbayı bir kere deneyin. Dışarıdaki ezogelinlerin suratına bakmayacaksınız. <laughs> O kadar iddialı konuşuyorum. Çok lezzetli gerçekten. Güzel, hayırlı bir kış olsun inşallah. Dediğim gibi kışa daha fresh girelim. Çünkü kötü bir sene geçirdik. Bu kış daha güzel şeylere vesile olsun. Biraz da üşüdüyseniz, birazcık böyle de ürperdiyseniz çorba da içinizde ısıtsın efendim. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videomu beğenin. Daha çok kişilere ulaşalım. Kanalımız biraz daha büyüsün. Çok arzu ediyorum çünkü çok emek veriyoruz. Çenem düştü benim yine. Öpüyorum sizleri kocaman. Ben çorbama devam ediyorum. Size deneyim. Bu arada maliyeti inanılmaz düşük. Onu da belirtmiş olayım. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.